Dostlar, videoya girmeden bir ufak bölüyorum. Bugün pazartesi ve hype puanlarının sıfırlandığı gün. Sizlerden ricam bu videoya hype puanlarınızı basmanız. Videoyu kapat aç yaparak 2 kere daha atabiliyorsunuz. Yani totalde 3 kere atabiliyorsunuz. Videoyu beğenmeyenler de beğenip abone olmayanlar olup da bildirimleri açarsa videolardan haberdar olurlar. Ben daha fazla tutmayayım. Videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arenada Swain'le beraberiz. Şimdi aslında büyü atışı Swain kötü değil ya. Bunu alsak mı ya? Ne dediniz? Alalım kanka. Şunu da ver. Ne diyorsun? Her tur 500 gold var ya, bizi şahlandırır, ahlandırır, paklandırır, her şey yapar. Bu arada ya lobi çok yüksek hasar be kardeşim ya. Adamın Soraka'sı var kanka. Yani AD, burada AD AP'si var ama burada da var. Burada ya çok AD AP dağılmış. O yüzden sen ver şunu, biz hiç şeye girmeyelim. Bir ikincisi kulaklığın sesi mi kısık? Kulaklığın sesi kısıkmış. Haydi bakalım. Bu lobiye full AP Swain yapamayabiliriz. Çünkü bizim fotoğrafı şurada bak, yedi onu. Ah be kardeşim. Kanka sen yine arkamda gez de. Lan! Oğlum ne atacaktım? Abo! Tamam, büyü atışı. Sen ne diyorsun? Çektim kanka. Beyler, Rengar spamlayıp bunu yapmam lazım. Adam. Önüne geçelim. O ne lan? Oo. Şimdi sen ne yapacaksın? Çekeceksin. Aynen. Bir tanesini çalsam kafi. Gelin benimle oynayın hadi. Kankam takıl arkada. Baba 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 çakal. Burada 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 yukarıdan geliyor. Ne açacaksın? Sıçra mı açacaksın? Tık. O ne can fulledi. Ölme Karabaş. Tamam. Şöyle bir tane koysak. Tık. Bir de E çeksek. Güzel. Şunu da üstümüze atalım. Güzel başladık abi. Her tur 500 gold olayı da çok iyi. Bana sövdü sandım. Bak Xayah sen orada kanka. Görünmez oluyor ya. Ulti gibi düşün. Pasifi devreye giriyor. Diyelim. Riven'a gidelim. Görünmez olunca pasif devreye girmiyor ki. Sanırım giriyor. Çalı ve R olması lazım. Kanka bilmiyorum, başka mantıklı açıklaması yok ki. Aha sok aralara geldik. Alacak hiçbir şeyimiz yok. Nitelik Swain mi yapsaydık gerçi ya bu gelmişken. Aklım başıma şimdi geldi. Neyse olur olur. Hem eşya alırız hem de niteliğe tıklarız. Sadece kristal tutucu değer bulamayız. Da işte beni korkutan şeyler var kanka. Çok hasar. Bak çok hasar. Sen AP misin? Değilsin. Çok CC. Burası zaten başlı başına çok... Heh, tamam. Bu değil değil mi o? Tamam. Burası da başlı başına çok hasar. Burası da çok hasar. Bu da çok hasar olacak. Bu o kadar olmayacak ama bakalım. TF sürpriz bize şu an. Ne almış? Yavaş pişmiş getirmiş. Kanka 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 bu ne? Al.
Eyvahlar olsun. Gel gel. Biraz da bende zıpla. Çok kötüsün helal. Onu... Oo, çiçeğe gider dedik. Fake'i büyük yedik. Tık. Gel Sokara'ya vuralım. Ey! Rito! Rito! Senin bu yaptığını. At onu. Kanka bu burada tekken dövelim diyeceğim de W da tutuyordur bu. Aynen. Kanka doğranıyorum. Alo. Atacağım mı? Tribe girdim. Anlıyorum. Ah Sokara, ah Sokara. Sana ağır yara alacağım. Gerçi buraya ağır yarayı çivili olarak mı almak acaba? Neyse duruma göre bakarız ya. Biraz da eklentiler belirler. Ne anlatıyorsun? Yok bir şey çıkmaz. Çıkmasın artık. Heh. Şimdi money geldi. Yo money gelmedi. Prizmatik geldi. Uğursuz koruma. Eksik canına bağlı olarak yetenek gücü ve hareket hızı kazanırsını alalım mı? Çekelim kanka çünkü canlı eşyalara tıklayacağız. 5 rol gitti kartı geldi. Tatsız. Çok param var bu arada. Ya çok param olacak. Acaba full prizmatik mi gitsek diyeceğim ama ben Swain'i, Liandry'i ve Rylai'yi istiyorum. Hem eklenti hem eşya çöp GG dedi. Afiyet olsun kanka ya. Nasıl tadı güzel miydi? Lütfen beni dışlamayın olur mu? Bir tane basic atsam. Gel lan buraya. Oy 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 yavaş.
Bir dahaki sefere intikam alırsın.
NT Katarino'yu. Yani kanks. O Q'yu öyle yemesen iyiydi ya. Bir de orada Lee Sin ölse. Ah Lee Sin ölse. Dur bakalım açılacağız ya ben inanıyorum. Full prizmatik yapmayacağım. Full eşya artı nitelik örsü, nitelik ilavesi. Ana. Güzel. Haydi bakalım eşya alıyoruz. Ya prizmatik çekebiliyorum bu arada ya. <laughs> Çok para var. Ama daha erken de eşya alabilirim. O da var. Bir yerden sonra item'da öne geçeceğim direkt. Öyle düşün. Şimdi Rylai alacağız. Kan döken alabiliriz ya. Şampiyona yetenek pasif piyasa vermek alt. Tamam. En fazla %30 bence çok iyi kanka. Morello da alacağız. Eyvah eyvah. Kanka bir şey diyeyim mi? Sen çekil. Ben ne yaşıyorsam bunlarla yaşayayım. O ne lan öyle? Kanka çok erken bir ulti değil miydi? Ben ultiyi kapatmama derdindeyim şu an.
Eyvahlar olsun. Çok iyisin lan. Tamam. Halledeceğim. Sakin ol. Çok kötüyüm oğlum lan. Helal olsun bana. İyisin, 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 iyisin. Hiç ultiyi. Güm! Ben ultiyi öldüreyim. Dön artık be adam. Güzeldi kanka. Bak şimdi izle. Bir eşya daha alabiliyorum. Direkt burada koydum şeyi. E tutturduğumuzda değişken kuvvet alalım. Rol harcamamak istiyorum. Rayla mı kan döken mi? Sanki kan döken gibi burası ama Rayla da güzel ya. Ulti açtığında slow move ver kanka. Tamam. Rayla'dan memnunum. Rayla'dan memnunum. Çünkü ultim açıkken benden kaçsınlar çıksınlar istemiyorum. Bir ikincisi zaten beni umursamayacaklar. Xayah'ı kovalayacaklar AD carry olduğu için. Yavaşlatmak gayet güzel bir eşya. Bak şimdi iyi izle. Afiyet olsun. Adam karga alıyoruz ya. Tamam olur. Bay bay. Öldü o. Gel bakayım. Tık. Çok iyiyiz abi. Kayıtta bir sıkıntımız var mı? Alo ses yok. Ne yaparsınız le? Rengar salmış. <clears throat> Benim suyum yok değil mi? Hazırlıksız video kaydı. Ah lan BC. Ah lan BC. Oh. Bunlarla VS'm çok eğlenceli olacak ya. Aşırı eğlenceli olacak. Yeter kanka. Belediye mi dağıtıyor mu? Hayır işi mi bu Zhonya? Ver W. Eşya alım. Kan döken. Aa, surrender atanlara geldik. İyi tamam izlemediyiz. Kan döken aldım diye şeyler kitleniyor mu? Soru işareti. Evet kitleniyormuş. Tamam. Şimdi iki tane daha eşya çekeceğiz. Bir tanesine Zhonya düşünebilirim. Çok mantıklı olabilir. Diğerine zaten Morello. O zaman Morello Zhonya yapıyoruz. Rabadon falan almıyoruz. Ya da Zhonya'yı umursamayıp Morello Rabadon yapacağız. Gerçi Morello işi biraz da Soraka'lara şey. Neredeler? Buradalar. Yani canları da bayağı var kanka. Oğlum Yasuo'nun vurdu nasıl oraya düştü? Yavaş pişmişten mi? Ağır yara ya, ağır yara. Çok heal kanka, çok heal. Tam burada dayağı yemediler. Bir dakika. Lan Soraka bir şey at adama. Yalandan bas. Ah be oğlum. Diğer yerler bitmiş. Bundan sonraki evre ne? Nitelik. Sizin ben balınıza ya. Hah bak bu da adamın şansı kanka. Uy şey vur. Aynen. Oğlum bunda ne var? Ay taşı.
Hadi oğlum Sokara'yı halledin. Ama da ulti yok deme ya. Allah Yasuo çok iyi. Yok kanka, adam multi multi basıyor. Morello kanka direkt para geldiği gibi alınıyor. Listeye ekliyorum. Sıvışma büyü nüfuzu. Of. Büyü nüfuzu yapalım ya. 2K para var. Eşya alım evresinde direkt fullüyoruz itemları. Peki Zhonya'yı mı boş vermek? Ne dediniz? Bir tık böyle Rabadon'da istiyor gibiyim ya. Siz nesiniz? Bir dakika şimdi. Ahri vurabilir. Ahri vurur. Ama Viego'ya bakmam lazım. Ne tıklamış? 180 AD bulmuş. Kötü değil. Zırh büyü direnci. Tamam. Tak sömürüsü var biraz da. Okey abi. Değeri de almış. Yanlış değilsem değil mi? Aynen değeri de almış. Ve yüksek almış gibi duruyor ama hadi bakalım. Biraz alanın kapanması işimize gelir. Şu arkada mıdır diyecektim. Aynen. Güzel. Bak. Rayla nasıl iş yapıyor ama. Ay havada yakalasam var ya. Bak bir Rayla daha yedi. Ultisi var. Çok güzel abi. Tamam şimdi eşya alacağız. Ne oluyor? Çelik yürek. Oo. Oo. Oğlum kata az vurmuyor lan. Ne kastın? Gerçekten çok fazla vuruyor. Kaşınma. <laughs> Racon kesiyor lan. Kanka hadi ağır yara alacağız hadi. <laughs> Of çok sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı kanka, adam zırh kebabı yapıyor ya. Doğuruyor ya. Bu ne? Şan mı alsak acaba? Hangisini oy versek ki? Aslında Şan daha iyi bizim için. Bu da olur ya. Hadi buna gidelim. Bilmiyorum, okey. Hepsi okey gibi ya. Görünmezliğe çok okey değilim ama. Güzel Elias geldi. Kafi gibi kanka. Benim ultim yumurtayı kırmıyor mu? Ultim açıkken ölen takım arkadaşımın yanında savaşsam kaldırırım. Aha nafile takibi alırım. Zehir zehirdir kanka. Şimdi Sokaralara geldik. Ver Morello Mikon. Şu an full build'iz abi. Ayakkabı çıkacak. Ya Rabadon ya Zhonya girecek. İyi güzel sinç olduk bir yandan da. Haydi bakalım. Sıkıntı. Kanka sen kaç. Kanka sen full kite. Ne yapacağız bilmiyorum. Hop. Afiyet oldu mu? Olmadı. Kaç saniye o? Eyvahlar olsun. Çok vuruyor. Al bunu. <clears throat> Kanka dikkat et.
Güzel. Neymiş öyle? Yeniliyor muymuş? Well played. Eyvallah. Sana da. Item. Ver kardeşim item'ı. Arkadaşlar Zhonya gibi ya. Ne bileyim Kata'nın ultisine basmalı falan. Hem de armor yani ya. Şimdi olayı tamamladık. Buradan artık para geldikçe basacağız abi. Büyü nüfuzu olur, zırh büyü direnci olur, yetenek gücü olur. Her şey olur. Ama Zhonya kafi gibi kanka ya. Böyle kurtarır gibi. 500'de AP var. Ki can azaldıkça da AP almayacak mıyım? Yanlış mıyım? Aynen. 100 eksik can başına %1,5 yetenek gücü. Güzel rakam kanka. Şimdi bu Katarina kardeşimiz bir tık fazla vuruyordu ve map de tam şey böyle yani sıkıştırma üzerine. Yer mi? Afiyet olsun. Gelmek istersen hayır demiyorum. Xayah tek yiyecek gibi ya. Sorun yok. Çok iyi. Ultisini bozdum. Zhonya. Verimli. Verimli Zhonya kanka. Verimli. Güzel ilerliyor her şey. Bu arada 783 AP'ye çıkıyoruz canımız azaldıkça. Onu da altını çizeyim yani. Büyük kalemlerle. Güzelsin. Tamam. Sokaralar aldı. Burayı derken bir anda Lucian'da ne demek çıktı lan? Ne diyorsun? Hadi. Kanka neler dönüyor? Aha, Sokaralara bir daha geldik. İyileştirme ve kalkan gücü, iyileştirme ve kalkan gücüydü sanırım. Değil mi? Burada Swain'e bize yarayacak. Menzilliysen zaten menzilliyim. Artacak, şey azalacak. Ah be kızım Suat, bu ne oğlum? Büyü direnci. Şimdi bunlarla bir önceki VS'mizde ben çok demeyeceğimiştim. Yasuo doğuruyor kanka. Ama az önce de şeyi başarılı yaptık yani. Xayah'ı ellettirmedik adama. Yine Xayah'ı ellettirmemeye çalışacağız ama akıllanırlarsa ayrı konu. Aynı map değil mi? Evet, aynı map. Şöyle bir hazırlan olaya kanka. Bir afiyet olsun geldi mi şuradan? Ah be kızım. Ben nedense şunu yiyecekmişim. <laughs> Ağzım. <gasps> Hanzi ne oldu sana? Adam kaçtı lan. Kanka ben giriyorum buraya.
Eyvah. Tamam gel. Gelme. Zhonya, Zhonya, Zhonya. My bad ya. Enti kanka. Gel. Tık. Oğlum ne diyorsun lan? Woohoo. Vallahi manyak bir şey ya. Takım arkadaşının canı intikam mevcut diyor. Canı yüzde yok ya. Takım arkadaşının tarafına veya yok. Bu fena değil. Bunu istemiyorum kanka ya. %10 hasar düşmesin. Taşkın istemiyorum. Yetenek yaman kavgayı alırım. Yaman kavga fena değil. Yaman kavga. İki tane saldırı hızı zırh deşme. Oğlum ne diyorsun lan? Saçmalama bak, tek falan atarız oyun. Zırh deşme kristali falan. Ay bunlarla vs çok <laughs> eğlenceli olacak, gel. <laughs> Salsana beni kanka önden. Ama tahmin ettiğimden fazla da vurabilirler. Ultiyi basamıyorum. Alo. Alo. Ne oluyor? Tahmin ettiğimden fazla vuruyormuş kanka. Ben de tahmin ettiğinizden fazla vuruyorum ama. O ne olacak? Ben de bir tık tahmin ettiğinizden fazla vuruyorum. Oğlum oyuna bak. Kafayı yersin. We from the... Hop. Güzel. Kanka şey. Evet, arkadaşını kaldırsaydın ya. Tamam, bu ikisi birbirini yiyor. Biz de final'a kalıyoruz kanka. Niteliğe devam. 15 yetenek gücü mü, 12 zırh mı, 20 büyü direnci mi? Bir şey diyeceğim ya. Burası 20 büyü direnci. 14 büyü nüfuzu. 12 büyü nüfuzu. Hiç riske atmayacağım. Çok... Ha, bunu almam işte. Rastgeleden yetenek gücü büyü nüfuzu. Bak işte. Bana bunlarla gel oyun. Neler tıklamışız? 36 AP tıklamışız. 46 büyü nüfuzu tıklamışız kanka. Haydi bakalım final'a kimle kalıyoruz? İkisi de okey bence ama Malphite'lar bizi bir tık alabilirimsi gibi. Bir tık. Adamın 10k canı var. Bak tank AP ikisi de. Görüyor musun? <clears throat> Ne biçim vuruyorlar. Eşek gibi vuruyorlar kanka. Katalar gitti. Bunlara kaldık. Zaten Malphite şey ulti getirir birazdan ay taşından. <laughs> Tamam. Atalar gitti, bunlara kaldık. Haydi bakalım oyun. Kanka ver parayı. Şöyle şöyle çıkalım. İlk turdan dönersek zaten direkt final'ız. Şöyle şöyle şöyle. Büyü direnci. Büyü direnci. Güzel. Ya şu şey çok iyi gerçekten. O 500 gold 500 gold alıp item farkı açabiliyorsun ya. Kanka harika bir olay. Eşya. Bu sen ne arıyorsun? <clears throat> Oo boğazım.
Hesaplanmış risk, risk değil.
Çok iyi senaryo. Patlattım. Patlattı. O ne lan?
İhtiyacım olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Ultim yok yalnız benim ya. Artık var. Gelin bakalım. Let's go. Eline sağlık. Ulan YouTube EAXNED yazacaktım, yazamadım. <laughs> Ve evet, 90k damage ile maksimum damage bizde, bir şey diyeyim mi? Çok güzel Swain videosuydu. Yani bu videoya gerçekten etkileşimi verin abi. Bak bu video parlar. Çok eğlenceliydi izlemesi. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yorumunuzu, beğeninizi, abone değilseniz de aboneliğinizi. Eğer videolarım sarıyorsa olunuz, atınız. Tekrardan buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.